Yankısal Düşüncelere hoş geldiniz.
Aslında şey gibi e, daha küçük yaşlarda pergenin iğnesi çevre oluyor.
Tanıdıkça. Evet.
Sen böyle onun etrafında dönüyorsun.
Evet.
Ama yaş aldıkça sen merkezde oluyorsun.
Sen pergeli
Aynen. Üç sanıyorsun kendini ama beşsin.
Evet, evet.
O zorlamayı bir yaşayacaksın.
Farkında değilsin ama.
Deneyeceksin yani. Başkası onar onar ilerliyor. Sen sıfır nokta beş, sıfır nokta beş belki de yani. Ama ilerliyor musun?
Ama yine de ilerliyor.
Evet.
İlerliyorsun.
Yine de
Ama yine de
Yani.
iyi ilerliyor.
iyiler. İlk tesettüre girdiğin halinde şu ankini mesela düşün. O zaman böyle hani böyle yani yeni böyle doğmuş bir ördek yavrusu
<laughs> Herkes ilk kapandığında biraz şeydir.
Evet.
pıtır pıtır yürürken şimdi böyle daha güçlüsün ve hani dimdik.
Evet, çünkü o tesettürün sebebini biliyorsun.
Ya sana saygı duyup e, mekanı değiştirecekler ya da sen artık e,
Dışlanacaksın.
Bugün gerçekten bir şeyler yapmam lazım.
Ya bir şey vardı ya, bugün Allah için ne yaptın diye bir video saatiyle.
evet. Aynen. Ya aslında evet ya gerçekten çok
Bir evet, bir mesaj.
Evet.
böyle insanı sarsabilecek bir şey. Ben bir süre sonra bildirimleri kapatacağım. <laughs>